Şimdi Kangen K sekiz modelinde, e, on beş günde bir yapmış olduğumuz temizliği, e, göstereceğim size. Öncelikle ekranda, e, setting ayarlar menüsünden e-cleaning tıklıyoruz. Yes, no seçenekler çıkıyor karşımıza. Yes diyoruz. E, burada bize yapmamız gerekenleri şekilli olarak gösteriyor. Şu haznenin içine kapağını açıyoruz. iki adet sitrik asit koyuyoruz. Bunun içerisine. Sitrik asitin toz şeklindedir bu. Bunları dolduruyoruz. Diğer modellerde S D beş yüz bir modelinde mesela bunlardan bir tane kullanılıyor ama sadece K sekiz modelinde bundan iki tane kullanıyoruz. Ve bu hazne yeşil etiketli olan, e, sürgüdür bu. Bunun içerisine dört yüz mililitre su koyuyoruz. dört yüz mililitre suyumuzu koyduk. Kapağımızı şuradaki ok şekli, ok şeklinin üstüne gelecek. Bastıracağız ve çevireceğiz. Şu şekilde düz olacak. Sonra bunu çalkalıyoruz. İçinde sitrik asitin erimesi için mutlaka çalkalamamız gerekiyor. Eğer karışmazsa, e, yeterli temizlik olmaz. Evet, hazırladık bunu. E, okey diyoruz. Devam, tamam, yaptık. Sonra şu hazneyi açıyoruz. Buradaki elektronik e, sencer'i çıkartıyoruz. Kenara koyuyoruz. Onun yerine e, cleaning tank dediğimiz yeşil etiketli tankı koyuyoruz. Okey diyoruz. E, filtre değişimini istiyor bizden. Filtreyi yerinden çıkartıyoruz. Şuraya çekiyoruz. Şu şekilde filtremizi alıyoruz. Burada contalar kalabilir. Onları elden de alabiliriz. Filtrenin, e, olduğu yere şu aparatı takıyoruz. Contalar üzerinde. Dikkat ediyoruz contanın olmasına. Çünkü sitrik asitin filtreye girmemesi gerekiyor. Sonrasında kilitliyoruz. E, okey diyoruz. Tamam diyoruz. E, alttaki asetik hortumun ucuna şu kırmızı olan, e, tıpayı takıyoruz. Kapattık. Oradan su akmaması, asitin akmaması için. E, okey diyoruz.
E, start diyor başlama için. Şu kısım mutlaka lavabonun içinde olması gerekiyor. Çünkü buradan e, sitrik asitin fazlalığı buradan gidecektir bir müddet sonra. Onun için lavabonun içinde, yani akacağı yerin ve lavabonun içi olması gerekiyor. Ve start diyoruz. Şu anda e, Ecleaning e, üç saat süreyle şu anda kendi kendini temizlemeye başladı. Tamam.